Evet arkadaşlar, şu an bunu görüyorsunuz, videonun başındasınızdır. Arkadaşlar Ulusoy P V Discord sunucusuna girmek için link, link zaten açıklama kısmında, yorumlarda bunu sabitleyeceğim. Daveti kabul et dedikten sonra arkadaşlar sizi direkt Discord'a yönlendirecek. Tekrardan daveti kabul et diyorsunuz. Şu anda kayıt kısmına kayıt Mustafa on altı yolladım ve gördüğünüz gibi kaydım oluştu. Selamun aleyküm arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün sizlerle beraber mükemmel bir P V P'de Ulusoy P V P serverında etkinlik yapıyoruz ama harbiden mükemmel. Şimdi öncelikle gördüğünüz gibi buradaki herkesi kafeslere kapattık şuradan itibaren. Gördüğünüz gibi. Ve birazdan kafesleri açacağız ve savaş yapacağız. Gerçi yani onlar yapacaklar, ben izleyeceğim. Şöyle gördüğünüz gibi bayağı bir kişi var, biriktirdik burada ve artıyor sayımız hala. Şu an herkes burada arkadaşlar, haberiniz olsun. Böyle daha girmeyenler var, herkes girecek. Sonra kafesleri açacağız, savaş yapacağız. Haberiniz olsun. Sonra burada savaş yapacağız arkadaşlar. Ondan sonra öyle kazanan kişiye de şu gördüğünüz muazzam doedicrus'u vereceğiz. Haberiniz olsun. Ya bir şey olmaz ya. Başla diyorum. Vallahi başla yazdım artık. Başlamış. Oo! Abi mekana bak. Abi adamın kafası kapalı. Oğlum ortama bak. <laughs> Ben foto moddan izliyorum ya. Bu ne abi, herkes birbirine vuruyor. Uyanık uyanık. Abi şu bayılanları aslında kafese mi atsak? Aynen ölene kadar. Baba ay ayılıp ayılıp geliyorlar. Ayalıp alı ayılıp geliyorlar.
<laughs> Abi şu yerdeki cesetlere baksana. O ilk yaptığımıza göre bu çok daha güzel oldu. Diğerinde adamlar çıkıyordu, kaçıyordu, bir şeyler yapıyordu. Bak bu güzel oldu. Aynen öyle. Aynen öyle. Mis. <laughs> Hadi bakayım, benim kabile üyeleri birini öldürdü ha. <laughs> Benim kabile üyesi bir tanesini öldürdü. <laughs> Sürdü ya. Lan oğlum içeriye Sabertooth girdi.
Abi bu adamlar biz kazandık diyor. Bunlar zenciler ekibi mi ne bunlar? Abi bunların hepsi herhalde aynı kabilede, ondan yapıyorlar. Yes sir.
Evet arkadaşlar, video böyleydi. Kazanan ekip bunlar oldu. Teşekkürler. Ee, herkese katıldığınız için. İzlediğiniz için de size çok teşekkür ediyoruz. Başka bir gün, başka videoda görüşmek üzere. Böyle etkinliklere katılmak için Ulusoy serverına gelmeyi unutmayın. Server'ın şeyleri bu şekilde göstereyim size. Ve hatta ücretsiz hediye de alalım. Ne geldi? Bu, bu ne lan? Neyse, izlediğiniz